Bu videoda supply demand yani arz ve talebe giriş yapacağız. Arz ve talep bölgeleri önemli. Bize Smart Money'in piyasalara girdiğinin işaretini verir. Smart Money'nin ne olduğuna değindik önceki videolarda, ayrıntılı şekilde inceledik. Smart Money grafikler üzerinde tespit ettiğimiz zaman bize inanılmaz entry'ler veriyor. Yani düşük stop oranları, yüksek kar oranları sunuyor bize. Bu yüzden önemli. Arz ve talep bölgelerini tespit ettiğiniz zaman fiyatı beklemeyi öğreneceksiniz. Her yerde işleme girmeyeceksiniz. İşleme giriş noktalarını düzgün bir şekilde tespit edebileceksiniz. Bu da sizin başarı şansınızı arttıracak. Aynı zamanda destek, direnç gibi, trend çizgisi gibi klasik teknik analiz yöntemlerini kullanmayacaksınız. Çünkü bunların çok iyi bir şekilde çalıştığını göreceksiniz. Bu videoda arz ve talebi tanıyacağız. Gerekli şartları öğreneceğiz. Daha sonraki videolarda ise arz ve talep bölgelerinin çeşitlerini öğreneceğiz. Daha sonra size orijinal çizim yerlerini göstereceğim ve bunlarla birlikte işlem almayı öğreniyor olacağız. Ama daha önceki videolarda sürekli vurguladığım gibi supply demand'da başarılı işlemler almak için veya doğru tespit edebilmek için swing high, swing low bölgelerini bilmek gerekiyor. Aynı zamanda supply demand key level'larla ilişkili ve güçlü supply demand bölgelerini tespit edebilmek için F V G ve imbalance'ı bilmek gerekiyor. Bunları önceki videolarda ayrıntılı şekilde öğrendik. Eğer bunlarda eksiğiniz varsa eksiğinizi tamamlamanızı tavsiye ederim. Swing high, swing low, key level'lar, F V G, imbalance, bunları öğrendikten sonra supply demand'ı öğrenmek işin basit kısmı. Basit ama etkili ve ayrıntılı şekilde anlatacağım. Çok faydasını göreceksiniz ama dediğim gibi önceki videolarda eksiğiniz varsa bunları tamamlamanız iyi olur demeyeceğim. Çünkü bunları tamamlamanız şart. Aynı zamanda işlemlere girerken mum çubukları teorisini iyi bilmek gerekiyor ve hacim analizini iyi bilmek gerekiyor. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra supply ve demand'ı tanımaya başlayalım. Arz ve talep bölgeleri piyasadaki dengeyi ifade ediyor. Alıcı ve satıcılar arasındaki dengeyi ifade ediyor. Demand demek talep bölgeleri, supply demek arz bölgeleri. Key level videolarında, smart money videolarında gördüğümüz üzere büyük fiyat hareketlerine sadece smart money neden olabilir. Böylece bunlar piyasadaki arz ve talep dengesini belirlemiş oluyorlar. Arz ve talep bölgelerini belirlerken belli şartlarımız var. Bunlardan biri sharp movement, yani keskin hareket. Key level videolarında zaten görmüştük. Bölgeden marubuz mumları ard arda geldiği zaman biz o bölgede smart money'in emirlerinin olduğunu varsayıyorduk. Burada da işin mantığı aynı şekilde, eğer bir bölgeden keskin bir şekilde hareket oluyorsa bu bölgeyi arz veya talep bölgesi şeklinde yargılıyoruz. Örneğin fiyat bu bölgeden sonra ciddi bir düşüş yaşamış. Öyleyse bu bölgeyi arz bölgesi şeklinde yargılayabiliriz. Video başında dediğim gibi orijinal çizim yerlerini size göstereceğim. Şimdilik arz ve talebin ne olduğuyla ilgilenelim. Belli başlı şartları öğrenelim. Fiyat bu bölgeden keskin bir çıkış yapınca tekrardan fiyat bu bölgeye geldiği zaman biz Smart Money'nin emirlerinin bu bölgede dolmadığını düşünürüz ve fiyat tekrardan belirlediğimiz arz ve talep bölgesine dönerse biz bu bölgenin tekrardan arz ve talep bölgesi şeklinde çalışacağını bekleriz ve fiyatların bu bölgeden dönmesini bekleriz. Ve bu bölgede işleme girerken neyden yararlanabiliriz? Bunları göreceğiz işlemler bölümünde. Ama öğrendik zaten bunları. Mum çubukları teorisinden yararlanabiliriz. Örneğin bölgeye bir pin bar gelince veya bir iş açıdan düşünürsek yutan bir ayı formasyonu geldiğinde veya şu şekilde bu bölgede ikili tepe olduğu zaman hacim hareketiyle bunu onaylayabiliriz. Aynı zamanda göstergelerden yararlanabiliriz. Fiyat bölgeye döndüğü zaman, belirlediğimiz arz ve talep bölgesine fiyat döndüğü zaman bullish ve bearish açıdan bir ek gösterge ararız. Bunu işlemler bölümünde göreceğiz. Öyleyse diyelim ki ilk şartımız bölgeden keskin bir çıkış olacak. İkinci şartımız ise unmitigated veya fresh zone, yani bölge ziyaret edilmemiş olacak. Bunu da önceki videolarda öğrendik. Eğer Smart Money buradaysa, burada emri varsa, fiyat bu bölgeye bir kez dönmüşse biz neyin yorumunu yapabiliriz? Bir kez döndüğü takdirde Smart Money'in emirlerinin emildiğini, emirlerinin dolduğu yorumunu yapabiliriz. Öyleyse üçüncü dönüşte burayı tekrardan supply ve arz bölgesi şeklinde değerlendiremeyiz. Çalışmayacağı anlamına gelmiyor. Bazen üç dört kez bu bölgeyi dener ama bizim şartımız eğer çalışmasını bekliyorsak, güçlü olmasını bekliyorsak sadece unmitigated olmalı. Yani ziyaret edilmemiş olmalı. Diğer adıyla fresh zone, taze bölge olmalı. Çünkü mantığından da anlaşılacağı üzere birinci ziyarette emirler dolmuş olabilir. Öyleyse o bölge arz ve talep bölgesi açısından diğer ziyaretlerde çalışmayabilir. Elbette kesinlikle çalışmaz demiyoruz. Burası daha sonra destek ve dirence dönüşebilir. Örneğin burada beş altı ziyaret vardır. O zaman bu bölgeyi arz ve talep bölgesi yerine ne şeklinde yargılayabiliriz? Destek direnç şeklinde yargılayabiliriz. Ama arz talep açısından ele alıyorsak ziyaret edilmemiş olmalı. Üçüncü şartımız imbalance F V G. Bunları ayrıntılı şekilde öğrendik. Fiyat bölgeden ayrılırken imbalance şekilde imbalance'lar oluşturmalı. Key level videolarında gördüğümüz üzere, yine imbalance F V G videolarında gördüğümüz üzere fiyat bölgeden marubozularla ayrılabilir. Ama imbalance mumları neydi? Imbalance mumları bize Smart Money'in piyasaya katıldığının en net göstergesiydi. Bu yüzden bölgeden imbalance'larla bir çıkış olduğu zaman o bölge daha iyi çalışabilir diyebiliriz. Bunun dışında collection liquidity var. Bölgede bir likidite alımı görürsek bu bizim için ekstra onaydır. Opsiyoneldir bu. Ama likidite alımı olursa, likidite videolarında öğrendiğimiz üzere eğer likidite alımı olursa örneğin bu bölgede olmuş, bu mum önceki mumun yükseğini almış, likiditesini almış veya örneğin bu bölgede bu mum gelip buradaki yapının likiditesini alabilirdi. Böyle olduğu durumlarda daha güçlü şekilde çalışır. Ama likiditeyi alması şart değil. Sadece ek bir onay verir, daha da güçlü olur. Tıpkı bölgenin imbalanslı olması gibi, unmitigated olması gibi. Yani eğer bölgenin güçlü şekilde çalışmasını istiyorsak bu şartlar yerine gelmeli. Bunun dışında örnek vermek gerekirse diyelim ki burası bir günlük zaman dilimi. Bir günlük zaman diliminden zaman teorisi videolarında öğrendiğimiz üzere. Örneğin bu bölgede imbalans yokken dört saatlik zaman dilimine gittiğimde bu bölgede imbalans görebilirim. Bu yüzden bölgede imbalans olmadığı durumlarda sadece marubozu mumlarıyla bir çıkış olduğu takdirde, güçlü ve keskin bir çıkış olduğu takdirde marubozu mumlarıyla daha düşük zaman dilimine gidip bölgede imbalans olup olmadığını inceleyebiliriz.
Bu yüzden marubozu mumlarıyla da keskin bir çıkış olduğu zaman bunu ne şekilde değerlendirdik biz? Bu bölgede de Smart Money'in varlığından bahsedebiliriz demiştik. O zaman tekrar edelim. Bir bölgenin supply, demand yani arz talep bölgesi olabilmesi için bölgeden ilk şartımız kesinlikle keskin bir çıkış görmeliyiz. Ve bölgenin iyi çalışmasını istiyorsak unmitigated veya fresh zone olmalı. Yani taze bölge, ziyaret edilmemiş bölge olmalı. Bölgede imbalance'lar görmeliyiz. Imbalance videolarında öğrendik. Imbalance neydi? Imbalance dengesizlikti. Dengesizlik neydi? Inefficiency, verimsizlik. Verimsizlik neden oluyordu? Smart Money piyasaya girdiği zaman. Yani imbalance Smart Money'in piyasaya girdiğinin en büyük göstergesidir. Bu yüzden önemli. Bölgeden imbalance'lı çıkış görürsek bu kesinlikle Smart Money'in izidir. Bunun dışında işlemler bölümünde göreceğiz. Likiditeyi alırsa daha güvenlidir bu bölge. Çünkü bir mum likiditeyi almışsa ikinci, üçüncü mum likiditeyi almaya ihtiyaç duymaz ve likiditeyi alan mumun üstüne fiyat gitmek zorunda olmaz. Bu yüzden likidite de bizim için ek onaydır, güçlü bir onaydır. Bunun dışında burada karmaşık bir yapı seçtim. Daha önceki videolarda Swing High, Swing Low videolarında, Key Level videolarında size dedim ki iç yapılarda da işlem yapmayı göreceğiz. Swing High, Swing Low videolarında ayrıntılı şekilde öğrendiğimiz için bunları detaya girmeyeceğim ama bu örneği özellikle seçtim. Çünkü iç yapılarda burada işlem yapmaya örnek vereceğim. Daha sonra bunları ayrıntılı şekilde öğreniyor olacağız. Swing High, Swing Low neden önemli? Bize trendin yapısını veriyor. Bullish bir trend içerisinde miyim? Bearish bir trend içerisinde miyim? Peki bu supply demand açısından neden önemli? Çünkü trendin yönünü bilmezsek yükselen trend açısından fiyatın önünde arz olsa bile, arz bölgesi olsa bile yükselen bir trend içerisindeyim. O zaman arz bölgesi bir şey ifade etmeyecek. Neden? Çünkü bullish bir trend içerisindeyim. O zaman arz bölgesi bizim için bir tuzak şeklinde çalışacaktır. Trend yönünde arz ve talep bölgelerini tespit edersek bu bölgeler daha güçlü şekilde çalışır. Swing High, Swing Low videolarında gördüğümüz üzere bu bölgem low bölgem, bu bölgem high bölgem. Benim asıl fiyat hareketim nerede? Şu bölgeyle şu bölge arasında. Şurası tamamen neyimiz oluyordu bizim? İç yapımız oluyordu. Fiyat bu bölgede bir higher low yapıyor. Bu higher low'u yaptıktan sonra fiyat yukarıya gitseydi ne diyecektik buraya? Higher high. Ama fiyat yukarıya gidemeyip ne yapıyor bu bölgede? Kendini aşağıya atıyor. Burada bir kırılım geliyor. Higher low bölgesinin altına atıyor. O zaman iç yapıda benim trendim neye dönüşüyor? Low'a dönüşüyor. Şu bölgeden buraya tek bir dalganın olduğunu görüyoruz. Daha sonra burada arz bölgemizi belirledikten sonra fiyat ne yapıyor? Burada yazdığımız üzere unmitigated yani ziyaret edilmemiş arz bölgesine gidiyor. Neden bu bölgeye gidiyor? Çünkü Smart Money emirlerini burada doldurmadı. Imbalance F V G videolarında gördüğümüz üzere bu hareket yapay bir hareket. Yine Smart Money tarafından gerçekleştirilen bir hareket. Amacı ne? Buradaki emirlerini doldurmak, satışı devam ettirmek, elinde tuttuğunu istediği fiyattan satmak. Öyleyse fiyat burada ne yapıyor? Bu bölgeden bu bölgeye tek bir dalga. O zaman yeni fiyat hareketim şu bölgeyle bu bölge arasında oldu. Peki burası ne? Burası tamamen iç yapı. Gördüğümüz üzere burada iç yapı nereye geliyor? Supply bölgesine geliyor. Tekrardan Smart Money emirlerini doldurduktan sonra fiyat ne yapıyor? Fiyat bu bölgede gördüğümüz üzere yeni bir Low yapıyor. Yeni fiyat hareketim nerede? Şuradan bir, iki, üç şeklinde. Yani bir düşen trend içerisine girdim. Öyleyse burada arz bölgelerini değerlendirebilirim. Şunları tekrardan bir sileyim. Aynı zamanda bu bölgeler de nelerdir? İç yapıdaki arz bölgeleridir. Fiyat gördüğümüz üzere buradan gelip bir tepki alıyor ve küçük bir düşüş yaşıyor. Ama bizim için hangi supply demand bölgeleri daha önemlidir? Key level videolarında gördüğümüz üzere swing bölgelere, yani dip noktalarda olan supply ve demand bölgeleri daha önemlidir. Key level'la eşleşen bölgeler. Bu bölgeler ekstremdir. Key level'dır. Eğer supply demand bu bölgelerde gerçekleşiyorsa bizim için daha güçlü bölgelerdir. Neden? Çünkü fiyat burayı kırdığı zaman ne olacak? Trendim değişmiş olacaktı. Öyleyse bu bölgeler ekstrem bölgelerdir. Elbette bu iç yapılardan da fiyat dönebilir. Ama bizim için güçlü olan bölge neresidir? Key level bölgesidir. Aynı şekilde fiyat burada ne yapıyor? Yeni fiyat hareketim neredeydi peki? Burada fiyat low yapınca low bölgem burası. Lower high bölgem neresi olacak? Bu şekilde bu ikisini de lower high şeklinde yargılayabiliriz. Ama öğrendiğimiz üzere bunlar birbirine eşit. Hem buradaki high supply bölgesini ziyaret ettiği için yeni supply bölgesini lower high şeklinde yargılayabiliriz. O zaman yeni fiyat hareketim bu dalgayla bu dalga arasında. Peki burası ne oluyor? İç yapım oluyor. İç yapıda fiyat nasıl hareket ediyor peki? Gördüğümüz üzere high, higher low, higher high, higher low. Bunlar bizim neyimizdi? İç yapımızdı. Fiyatın amacı ne burada? Smart Money'nin amacı ne? Bu bölgedeki arz bölgesine fiyatı götürmek. İç yapıda fiyat o bölgeye giderken neler yapıyor peki burada? Neler oluşturuyor? Gördüğümüz üzere demand bölgeleri, yani talep bölgeleri oluşturuyor. Aslında benim ana trendim düşüş yönlü. Burada gördüğümüz üzere low, lower high, lower low düşüş trendim bu şekilde devam ediyor. Fiyat önceki high'ı kırdığı zaman ne olacaktı? Trendim değişecekti. Ama burada fiyat ne yapıyor? İç yapıda yükselen bir trend içerisinde hangi bölgeye gelmeye çalışıyor? Supply bölgesine gelmeye çalışıyor. Daha sonra supply bölgesinden red yedikten sonra gördüğümüz üzere tekrardan düşen hareket devam ediyor ve burada neyi yapmış oluyoruz? Yeni lower low'u yapmış oluyoruz. Gördüğümüz üzere düşen trend için supply bölgeleri önemli. Aynı zamanda bunlar ne? Bunlar da iç yapıdaki supply bölgeleri. Yine düşen trend içerisindeki iç yapıdır burası da öğrendiğimiz üzere. Bunlar iç yapılar gördüğümüz üzere. Fiyat da buradan mini tepkiler alıyor. Tabii ki iç yapılarda da işleme girilebilir ama burada fiyatın asıl amacı ne? Ana ekstrem arz bölgesine gitmek. Oraya giderken de yükselen bir trend var. Öyleyse burada da trend tersine işlem açabiliriz. Çünkü biliyoruz ki güçlü supply bölgemiz, ekstrem supply bölgemiz burada ve fiyatın burada bir amacı var. Amaç unmitigated, ziyaret edilmemiş fresh zone'a fiyatı götürmek. Oraya giderken de iç yapıda fiyatımız ne yapıyor? Ana trendin tersine bir hareket gerçekleştiriyor. Bunları swing high, swing low videolarında gördük. Ayrıntılı şekilde key level videolarında gördük. İç yapıları gördük. Major high, major low bölgelerini gördük. Aynı zamanda iç yapıları gördük. Orada size demiştim ki iç yapılara göre işlem yapmayı öğreneceğiz. Burada da iç yapılara göre işlem yapmanın mantığını öğrenmiş olduk. Örnek vermek gerekirse bizim amacımız ne? Şimdi diyelim ki şöyle bir fiyat hareketimiz var. Fiyat bu şekilde bir hareket yaptı. Ben fiyat hareketim hangi bölgeler arasında gerçekleşiyor? Low ve high bölgesi arasında gerçekleşiyor değil mi? Şurada. Şu iki bölge arasındayım. Burada da benim neyim var? Bu bölgede de extreme noktam var. Key level olabilir, supply bölgesi olabilir. İkisi birlikte olabilir veya güçlü bir imbalance vardır bölgede. Fiyat ne yapacaktır? Gelip bu imbalance'ı, key level'ı veya arz bölgesini dolduracaktır. Kırmızı yapalım bunu. Peki buradaki hareketimiz bununla bunun arasındaysa o zaman buradaki fiyat hareketi bizim neyimiz oluyor? İç yapımız bu şekilde iç yapımız olacak. Fiyat bu bölgeye geldikten sonra ne yapacak? Trend devam edecek. Ana trendim aslında bir, iki, üç düşüş yönlü bir ana trendim var. Peki bu bölge ne? Bu bölgeler ise iç yapı. Burada biz ne yapabiliriz? Trend tersine işlem açabiliriz. Peki neden? Çünkü biliyoruz ki extreme point'imiz bu bölgede. Fiyatın bu bölgeye dönme ihtimali var. Aynı zamanda burada fiyat ne yapıyor? Yükselen trend içerisine girmiş oluyor. Öyleyse trend tersine işlem açmamamız için herhangi bir sebep yok. Onun dışında yükselen bir piyasa için ise tam tersi. Onun da örneğini verelim hemen. Şimdi diyelim ki şu şekilde bir hareketimiz var. Benim fiyat hareketim nerede olacak? Şu bölgeyle şu bölge. Diyelim ki bu bölgede de neyimiz olsun? Talep bölgemiz olsun veya key level'ımız olabilir. İleride öğreneceğimiz üzere P O I noktası olabilir. Fiyat burada ne yapabilir? Daha doğrusu fiyatın amacının ne olduğunu düşünebiliriz. Ekstrem noktaya uğramak olduğunu düşünebiliriz. Eğer fiyat burada bu şekilde az önce gördüğümüz üzere, grafik üzerinde gördüğümüz üzere bir hareket yaparsa biz burada trend tersine işlem açabiliriz. Ne yapabiliriz? Burada da arz bölgesini tespit edip talep bölgesine de bir tersine işlem açabiliriz. Çünkü biliyoruz ki ne olacak burada? Fiyat talep bölgesine uğrayacak. Uğrama ihtimali yüksektir. Piyasanın hareket mantığı bu şekilde. Burada neyimiz var bu sefer? Bu sefer burada neyimiz oldu? Arz bölgemiz oldu. Bunun tam tersi. Daha sonra extreme point'e uğradıktan sonra fiyatın ne yapmasını bekleriz? Trend yönünde hareketine devam etmesini bekleriz. Yani bu kısım tamamen iç yapıdır. İç yapıda da işlem yapabiliriz veya tamamen kilit noktaya odaklanabiliriz. Kilit nokta neresi? Extreme point, extreme bölgeler. Bu bölgeler. Yani örnek veriyorum, imbalance videosunda da, key level, swing point videolarında da gördüğümüz üzere bunlara ayrıntılı şekilde değindik. Ben de üstünde fazla durdum. Bunlar kesinlikle oyun değiştirici bilgiler. Çünkü bunları öğrendiğiniz zaman ciddi anlamda başarılı işlemler almaya başlayacaksınız. Bu yüzden ben de üstünde durdum. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Videoları tekrar tekrar izleyin. Eğer problem yaşarsanız notlar almanızı tavsiye ederim. Onları bana sormanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi bunlar çok önemli. Şimdi diyelim ki bizim bir trendimiz var. Trendimiz neye göre belirleniyor? Fiyatın high high veya low low yapmasına göre yükselen trend açısından düşünürsek high low, high low. Bizim buradaki amacımız ne? Eğer yükselen trend açısından düşünüyorsak bizim buradaki amacımız fiyat key level'a geldiği zaman smart money ile birlikte işleme girip fiyata yeni bir yüksek yaptırmak. Çünkü diyoruz ki yükselen bir trend içerisindeyim ve yükselen trend yükselişine devam edecek. O zaman ben bir noktada dahil olmalıyım. Hangi noktada olabilirim? Key level'larda olabilirim. Supply demand bölgelerinde olabilirim. Buralarda fiyat buraya geldiği zaman buradan dahil olabilirim. Trene atlayabilirim. Bu şekilde fiyat buraya geldiğinde burada neler görebilirim? Öğrendiğimiz üzere ne görebilirim? Mum çubukları teorisinde gördüğümüz üzere yutan bir boğa görebilirim. Veya formasyonlardan ne oluşabilir burada? İkili dip oluşabilir. Onun dışında ne olabilir burada? Bu bölgenin altına bir fitil attığını görebilirim fiyatın. Bu şekilde bir fitil attığını görebilirim. Likidite videolarında öğrendiğimiz üzere. Buradaki amaç şu. Önce trendi belirliyoruz, yönü belirliyoruz. Ondan sonra entry pointleri belirliyoruz. Şimdiye dek öğrendiklerimize göre entry pointler neresi olabilir? Key level'lar olabilir. Supply demand bölgeleri olabilir. Aynı zamanda burada işleme girerken neyden yararlanabiliriz? Öğrendiğimiz göstergelerden yararlanabiliriz. Ne olabilir mesela? Fiyat burada bu şekilde düşerken R S I, örneğin R S I ne yapmış olabilir? R S I ise bu şekilde yükselmiş olabilir. Yani ne diyebiliriz bunun için? Pozitif bir uyumsuzluk var. O zaman bu bölgede işleme girmememiz için bir neden yok. Çünkü hem stop oranımız düşük, hem R S I'de uyumsuzluk var, hem buranın key level extreme point olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda ekstra onaylar da görebiliriz. Ne gibi? İkili dip gibi, yutan boğa gibi ekstra onaylarla bu bölgede işleme girmememiz için hiçbir neden yok. Hedefimiz neresi olacaktı? Önceki high veya düşen açısından önceki low bölgesi. Neden? Çünkü bu bölgelerin üstünde neler birikiyordu? Likidite fiyat bunu aldıktan sonra tekrardan ne yapabilir? İç yapıya gelip bu şekilde devam edebilir. İlk kar al bölgemiz, hedef bölgemiz burası olacak. Veya Fibonacci araçlarıyla bir hedef belirleyip örneğin bin altı yüz on sekiz bölgesinde ikinci karımızı alabiliriz. Ama genelde fiyat bu high ve low noktalarını aldıktan sonra içeriye pullback verir. Çok büyük bir oranda bu pullback gerçekleşir. Bu yüzden kar alma bölgemiz ilk neresi olacak? High veya düşen açısından neresi olabilir? Bu bölgeler olabilir. Bu videoyla Supply Demand'a giriş yapmış olduk. Supply Demand türlerini göreceğiz. Orijinal çizim yerlerini göstereceğim size. Ama gördüğümüz üzere Supply Demand'ı bilmek yetmiyor. Önemli olan swing noktaları bilmemiz, trend yönünü bilmemiz ve işleme girmek için de hacim analizini ve mum çubukları teorisini iyi bilmek gerekiyor. Hepsini öğrendikten sonra Supply Demand işin basit kısmı ve en etkili kısmı. Bu yüzden video başında dediğim gibi eksiğiniz varsa eksiğinizi tamamlamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda Supply Demand türlerini öğrenelim.